Ekranların en kaliteli magazin programı Cumartesi Sürprizi'nden hepinize iyi hafta sonları. Hareketli bir magazin haftası geride kalırken bakın ünlüler dünyasında geçtiğimiz hafta neler yaşandı. Programımıza renkli haber turumuzla başlıyoruz.
Ünlüler dünyasında neler oluyor? İşte renkli dünyadan son haberler. Bekir Aksoy Nişantaşı'nda takılıyor kameralarımıza. Ünlü oyuncu yaş aldıkça gençleşen isimlerden. Peki bu görünümünün sırrı nedir?
Genetik diye düşünüyorum. Biraz hayata pozitif bakmakla da ilgili olduğunu düşünüyorum. Aslında ben çok da iyi beslenen biri de değilim yani, açık söyleyeyim. Yani e, dikkat etmeye çalışıyorum ama e, koşturmanın içinde öyle çok da dikkat ederek bir şeyler yiyemiyorsun, içemiyorsun. Biraz genetik, biraz pozitif olmak, iyi olmak.
Didem Uzel'i uzun bir sürenin ardından Nişantaşı'nda görüntülüyoruz. Uzun süredir Amerika'da yaşayan Uzel, pandemide Türkiye'ye kendi mesleğini yapmak için dönmüştü fakat işler çok istediği gibi olmamış.
Aslında dönebilirdik hep. Evet. Pandemiden sonra da gidebilirdik, pardon. Ee, ben istedim ki burada biraz kendi işimi yapayım, biraz kendi mesleğimi yapayım. Özlediğim şeyler vardı gelmişken. Baktım bu sektörde olmadı. Ee, istediğim gibi gitmedi. Onun için Selim de diyor ki uzatma artık diyorum.
Ne kadar bir e, uzaklaşmıştınız buradan? on yıl civarı herhalde.
Ee, on yıl evet.
on yıl civarı.
Yani on on beş yıl oldu pandemi.
Ne değişmiş? Ne değişmiş?
Son dört yılı burada.
Hani o çok aradığınızı bulamadınız ya.
Çok şey değişmiş. Yani hayır, ben mesela e, dizi sektörü değişmiş.
İzzet Yıldızhan'ı Bebek'te görüntülüyoruz. Geçtiğimiz hafta vefat eden arabesk müziğin usta ismi merhum Ferdi Tayfur'un vefatından sonra ailesi arasında yaşanan miras krizi gündemde.
Elveda mutluluklar, elveda tüm umutlar.
Dokuz çocuk babası olan İzzet Yıldızhan böyle durumların yaşanmaması için miras konusunda bir plan yaptı mı acaba?
Ya aslında çok üzücü bir olay. Gerçekten bakın ben bunu e, dediğin gibi senin de sorduğun sorunun cevabı olarak ifade edeyim. Evet, benim dokuz tane çocuğum var. Geniş bir ailenin sahibiyim, başındayım. E, ama bu çok üzülecek bir şey. Çünkü o baba bu çocuklarına o kadar büyük bir emek vermiş ki çocukların kardeş olarak bir baba ayrıldığında bu dünyadan birbirlerine girmemeleri lazım. Yani miras haktır zaten. Birbirlerine girerlerse inanın yani nasıl olur biliyor musun? Hepsi mağdur olur. Bunu buradan ifade edeyim. Çünkü Türkiye'de örnekleri var. Ben biliyorum.
Sonra kayyum atanıyor. Birbirlerini mahkemeye veriyorlar. Kayyum atanıyor. yirmi sene, on beş sene sürüyor. De, bir rezillik içinde bir de o babanın, o rahmetlinin hangi kim olursa olsun kemikleri sızlıyor.
Rabia Tunçbilek'i gecelerde bir mekan çıkışında görüntülüyoruz. Bu sene bol bol yurt dışı konserleri yapacakmış güzel şarkıcı.
Şu an Avustralya konserim var. Sevenlerim için dünyanın öbür ucuna gidiyorum. Gerçekten yirmi saate yakın bir yolculuk yaşayacağım.
Süre gerçekten.
Bilmiyorum nasıl olacak. Onun haricinde Frankfurt var, Paris var. Çok seviyorum. Kaç kere gitsem de bıkmayacağım bir yer.
Burcu Kıratlı'yı bir davet çıkışında görüntülüyoruz. iki bin yirmi beş yılı güzel başlamış ünlü oyuncu için.
Valla iki bin yirmi beş benim için çok güzel başladı. <laughs> Açık konuşmak gerekirse e, her anlamda zaten yakında da duyarsınız. E, o yüzden inşallah da yıl sonuna kadar ve bundan sonraki yıllarda da böyle güzel geçer.
Ayşe Tolga çıkıyor aynı davetten. Son dönemde oyunculuk harici işlerine odaklanmış.
Yeni kitabım çıktı. Benim Bütün Hayallerim Gerçek Olur. Çok satanlara girdi bile. Benim yedinci kitabım. Ee, çoğu insan beni tabii hala dizi oyuncusu zannediyor ama biliyorsunuz ben çok uzun zamandır da kitap da yazıyorum. Ve bununla beraber de tüm Türkiye'ye gezdiğimiz kişisel gelişim seminerleri düzenliyorum. Şimdi onunla ilgileniyorum hayatım. Gayet güzel.
Gülsim Ali İstanbul gecelerinde bir mekan çıkışında takılıyor kameralarımıza. Güzel oyuncu da Hande Erçel gibi sosyal medyada akım haline gelen yeni yıla girerken masa altında on iki adet üzüm yeme ritüeline uymuş.
on iki üzümü yedim. <laughs> Ben de bu akıma katıldım.
Ankara'da sahne alan İrem Derici, yıllar önce albümünde okuduğu Gizli Sevda şarkısını söyleyerek geçtiğimiz hafta kaybettiğimiz arabesk müziğin usta ismi Ferdi Tayfur'u andı.
Ruhu şad olsun Ferdi Tayfur'un. Her gün seni görüp de dokunamamak, saçlarını ellerimle okşayamamak, sevap istemem artık, günahsa günah. Sustum dudaklarımda, yürekte feryat.
Engelsiz Yaşam Vakfı Kuruluşu'nun on beşinci yıl dönümünü çok özel bir baloyla kutladı. Gecede sahne alan Gülben Ergen, transparan kostümü ve şarkılarıyla geceye damgasını vurdu.
Sen de biraz yalnız kal, ölç aç iyileşir. Sakın beni merak etme, bakarım ben başımın çaresi. Ara sıra uğrarım.
Geceye çok sayıda ünlü isim ve davetli konuk katılırken gecenin sürprizi ise Gülben Ergen'in davetliler arasında olan Coşkun Sabah sahnesini alarak birlikte düet yapmaları oldu.
Ümit Yaşar Kıbrıs'ta sahne aldı. Ünlü şarkıcı Merve Özbey ile ortak bir projeye imza atabilirmiş.
Hiç belli olmaz. Bakarsın bir sürpriz, Merve kardeşimle çok yakın bir zamanda da bir proje imza atabiliriz. Öyle bir şeyler zaten kafamızda var. Vallahi biz büyük ihtimalle Merve'yle ağlatırız. İkimiz de ağlatan insanlarız. <laughs> Yani ikimiz de fazla duygusalız.
Koray Avcı'nın yeni şarkısı Yola Girmese'nin klibi müzikseverlerden tam not aldı.
Derdini yetişmiş derman ararsın. Maslahatın nedir şarı sorarsın. Sarraf olmayınca girme şara sen.
Nilperi Şahinkaya, tozu dumana kattım diyelim notuyla evde dans ederek eğlendiği bu videoyu sosyal medya hesabında yayınladı.
Oh my God, Becky, look at her.
Uzun süredir pankreas kanseriyle mücadele eden Tanyeli, yeni yaşını hastane odasında kutladı.
Şifa diliyorum Rabbimden. Önce kendime, sonra her her hastanın şifası, derdi olanın devası olsun.